Üniversitesi Güneş Enerji Sistemler Kulübü olarak bu sene hidrojen enerjili aracımızı hazırladık. Hidrojen enerjili araçların genel prensibi hidrojenden elektrik enerjisi üretmek. Bu şekilde elektrik enerjisi üretip daha sonra elektrik motorunu besleyerek sabit alıyoruz. Ee, bu aracın tüm tasarımı, tekniker motoru, her şeyi öğrencilerine ait. Her türlü gövdeden e, şasiye kadar. Sadece hidrojen pili ve motor dışarıdan alınmış ve bazı belirli aksamlar dışarıdan alınmıştır. Yaklaşık yirmi dört kişilik bir grup olarak çalışıyoruz yarış olarak eğitimimizde. Geleceğin e, enerji sistemini çözebilecek olan hidrojen üzerine hem pratik hem de teorik birçok şey öğrenmiş olduk.
Bu arkadaş yolu rahat görebiliyor mu? Biraz bu e, kullanımla ilgili bilgi verebilir misin?
Şimdi aracımız burada görecek, gördükleriniz arasında çok farklı, çok daha ufak. Ee, aerodinamik açıdan e, özellikleri çok oldukça yüksek. Gövdenin şeklinden de anlayabilirsiniz. Bunun dışında e, araç tam olarak optimum. Fazlası veya eksiği yok. Virajları dönebilecek kadar direksiyon açısına sahip. E, ağırlığı minimuma indirilmiş durumda. Devrilmeyecek kadar e, zincir mesafesine sahip. Bu küçüklüğün sebebi de bu. Yani bir anlamda ekonomiyi de sağlamış oluyoruz. Pilotumuz da zaten e, bu aracın sığabilecek kadar e, boya sahip. <laughs> Sağ olsun. E, kendisi bu aracı kullanmayı kabul etti. Çok da başarılı.
İddialı mısınız şu an? Sözü nasıl görüyorsunuz?
E, iddialıyız. Bunun için sürece başarılı olacağımıza inanıyorum. E, bunu yani en sonunda bu çalışmaların semeresini alacağız. Bizim düşüncemden
Çünkü arkadaşı da şöyle bir görelim mi? Çok tatlı değil mi Serra? Bu değişik bir araç gerçekten. Evet. <laughs> Hanım herhalde o. Hanım arkadaş.
Yeni Evet.
<laughs> Alev mi o da? Benim adaşım. Alev'e başarılar diliyorum.
<laughs> Vallahi Ahmet
Çok tatlı değil mi? Peki bir şey diyeceğim. Şu anda yanmıyor mu alev? Alev ama sıcak etkiliyor yani.
Yok. Yok. Birazdan zaten yarış başlayınca içeriye hava gelmeye de başlar.
Geliyor mu? O zaman serinliyor. Çünkü üstü de kalın değil mi?
Evet.
Bu çok hoş.
Gel gel öyle. No.
Şimdi şuradan geliyor. Bakalım ne?
Neyse abi bak sen yarım gazla başla. Yavaş yavaş.
Bakalım bakalım ne kadar sürecek ya.
Senin içine bağlı mı?
Senin içine girmiştir o ya. İçindedir, içindedir.
Çıkma yeri yukarılar nasıl?
Tolga. Sorun yok. Sorun yok.
Abi. Arkadaşlar, bu alanı artık boşaltıyoruz. Boşaltabilir miyiz? Takımlar dahil olmak Kapatın.
Beyler başladı. Başlıyor.
Abi aynalara bak. Başkanım abi.